Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim. YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizler için yepyeni bir video hazırlayıp sizlere sunuyorum. Bu tip videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevimli, sevimli olduğu kadar da başarılı çift Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den sizler için özel paylaşımları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Bu tip videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni atıp izlemede kalmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.